Erdem, anneciğim sen bugün ne oynuyorsun böyle? Bu nasıl bir oyuncakmış? Aa, kat kat ve rengarenkmiş. Bak toplarını da getirdim sana. Bakar mısınız? Böyle dönüyor toplarımız. Sonra buradan düşüyorlar. Şimdi bunu da ben koyayım mı Erdem? Wow. Hepsinden geçiyor tek tek. Bütün toplarımız. Anneciğim senin oyuncağın çok güzelmiş. Aa, kat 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 kat. Hepsinden tek tek düşüyor değil mi anneciğim? Turuncu bir kat, yeşil kat, mavi ve sarı. Toplarımız da yeşil. Anneciğim senin bu oyuncağın çok güzelmiş. Çok beğendim Erdem. Sen de sevdin mi oyuncağını? Erdem, sevdin mi anneciğim oyuncağını? Aa, toplarından da ses mi geliyor anneciğim? Aa, ses geliyor toplarından. Topları çıngıraklıymış. Tekrar koy anneciğim. Koy tekrar. Aa, anneciğim ses çıkarıyor topları. Evet, tek tek düşüyorlar. Toplarımız düşüyor tek tek. Aa, ne yapıyorsun? <laughs> Çıkarma anneciğim, onlar çıkmaz. Getir bir tane de ben koyabilir miyim top? Hadi bu tarafa çevirelim. Bu sefer bu tarafa düşsün. Evet, koy bakalım şimdi. Aa, toplarımız nasıl güzel böyle anneciğim. Ses çıkarıyor toplar. Yaşasın, çok güzel. Bunu da koyalım, ikisi de aynı anda düşsün. Aynı anda koyalım. Ay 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 ay. <laughs> Anneciğim kaçacak bu toplar. Bunu da koyalım. Düşüyor düşüyor düşüyor. Pat pat düşüyorlar anneciğim. Çok güzelmiş ya bu oyuncak. Beğendin mi oyuncağını? Sevdin mi? Sevdin mi Erdem? Ne yaptın?
<laughs> Oyuncağımızı kırdın anneciğim. Kırıldı oyuncağımız. Eyvah. Takalım mı onu? Kırıldı mı yoksa? Dur bak bu tarafa takacaksın. Gel. Hadi şimdi tak bakalım. Erdem oyuncağımızı kırdı. Eyvah. Kırıldı oyuncağımız. Ay. Anneciğim ne yapıyorsun? <laughs> Atma, kırılır anneciğim. Eyvah. Anneciğim ne yapıyorsun? Kırılacak ama. Hayır. Aa, paramparça oldu oyuncağımız. Parçalandı. Neden attın anneciğim öyle? Aa, iki parça oldu. Dur bakalım bunu koyalım. Bunu da koyalım. İkisinden de ayrı ayrı toplar geçsin, tamam mı? Bak. Gördün mü? Aa. <laughs> İki katlı oldu. Hadi tak. Tak da oynayalım anneciğim. Evet. Taktın mı? Aferin sana. Atma ama ya. Kırıldı anneciğim oyuncağımız. Paramparça oldu oyuncağımız. Buraya gelmiş. Bir tane parçası oraya gitmiş. Eyvah. Sadece iki parçası birleşik kalmış. Hadi birleştir onları anneciğim Erdem. Birleştir bebeğim onları. Tak bakalım kırılmış mı yoksa takılmayacak mı? Aa, kırılmamış, takıldı. Erdem oyuncağımızı taktı.